6, 7, 8, 9, 10.
Aferin, nasıl sayıyor ona kadar Necla teyzesi? Değil mi? Abi helikopter sesi yapsana Necla teyzen, hadi yap yap.
Hayır anne, istemiyorum yapmak ya.
Şekerim, zorlama yapmak istemiyorsa ya.
Yok yok, yapar şimdi bak, götlük yapma, akşama makarna yapmam sana. Yap hadi helikopter sesi. Yap hadi annemiş annemiş.
Şimdi de sirkimizin en yetenekli ikilisi. Yüksek alkışlarınızla İsteksiz Aykut ve eğitmeni Görgüsüz Zehra. Aykut büyük bir mutlulukla sizleri selamlıyor. Ödül olarak cipsini alıyor. Şimdi de gördüğünüz bu çemberden geçecek.
Çok büyük o ya. Nişan yüzüğü kadar yapın ondan.
Ama bu kez sizlere özel
ölüm çemberinden geçecek.